Yol, Yapı, Altyapı, Bayındırlık ve Tapu Kadastro Kamu Emekçileri Sendikası Samsun Şube Başkanı Uğurcan Albak, kamu kurum ve kuruluşlarında kreşler açılmasını istedi. Çocukların eğitimleri doğrultusunda kendilerinin çocuklara karşı sorumlu olduğunu söyleyen Albak şöyle konuştu.
Kamu hizmeti anlayışı terk etmeyi ve hizmeti para karşılığında satmayı dayatan neoliberal yani piyasacı politikaları benimseyen hükümetlerin kreş hakkımızı yok sayması şaşırtıcı değildir. Çocuk bakımı da sadece kadınların sorumluluğunda görülmez, ebeveynlerin ortak sorumluluğudur. Çocuk bakım eğitimi hizmeti veren kreş, gündüz bakım evi gibi kurumlar devlet tarafından üstlenilmelidir. Çocuk bakım hizmeti toplumsal cinsiyet rollerini aşındıracak şekilde verilmelidir. Bakım hizmetini hem kadın hem erkek çalışanlar vermeli ve çalışanlar çocuk gelişimi ve toplumsal cinsiyet eşitliğini eğitimini almış olmalıdır. Kreş hizmeti sosyal hak olarak ücretsiz verilmelidir. Kreşler kırda, kentte yaşama ayrımı olmadan her çocuğun ulaşı-, ulaşabileceği yerlerde yapılmalıdır.